Oğuzhan abi, esnaf arasında söylenen buyur beraber olsun cümlesi aslında bir yarım ağızlık içerir, biliyorsun değil mi?
Hı.
Ustanın payını da yedin az önce.
Yumurtaya can veren Mevlam bize de birer örgüç vereydi ya. Yani depo yapar üç gün masraf çıkartmazdık. Duydunuz mu lan?
Ben gideyim Oğuzhan abi. Sen daha yiyeceksen toplarsın sofrayı. İşim var gücüm var kardeşim.
La oğlum bir otur. Bitiyor. Sinan kalk çay koy abine bak. Kime diyorum? Nesi var oğlum bunun? Aşık mısın lan yoksa? Benim gençlerle aram iyidir oğlum. Anlatın bakayım Oğuzhan abinize. Evet. Bak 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 hareketlere bak ya. Beş kuruş kazanmak ister misin?
Yok.
İki tane beş kuruşa ne dersin? Üç beş kuruş. Ama üçüncüsünü bir dahaki ay veririm. Bak son teklifim iyi düşün ha.
Anlattım lan.
Yok. Oğlum sen anlatsana. Hem sorarsın da. Kızmaz bu.
Aferin bak. Anlatması için para teklif ettim, kabul etmedi ya lan. Para için arkadaşınızı asla satmayın gençler. Bu da Oğuzhan abinizin size bir dersi olsun, hadi bakalım. Çünkü para her türlü kazanılır yani.
Sabah kalktığında ıslakmış.
Nasıl ıslakmış?
Yatak ıslakmış, altıma işemişim.
Ama işte insanoğlu. Paranın kokusuna dayanamıyor. <laughs> Allah Allah.
Bu ne ki abi? Benim günlüğüm on beş lira.
on beş mi? <laughs>